Yaklaştıysa yorumlara yazın.
Allah Allah.
Dikkat! İzlemeyenlere neden izlemedin diye bir ay baskı uygulanmaktadır.
Ne hissediyorsun?
Neredeyiz lan biz? Tramvay bekliyoruz.
<laughs> Otobana gideceğiz. Kirpik var şurada.
Niye söylüyorsun? Direkt tuttursaydın.
Tut o zaman. Ha, ben mi alacağım?
Salak, söylememen gerekiyor nerede olduğunu.
Aa, hayır. Ne hissediyorsun?
Ya iyi
Ne hissediyorsun diyor.
Heyecanlı. İşte geliyor.
Gittikçe yaklaşıyoruz. Bu para... Ay. <laughs> Bu paramı dondurmaya ne kadar vermişizdir yorumlara yazın. <laughs>
Evet, terminaldeyiz. Artık gitmek istiyoruz.
Bilin bakalım neredeyiz yorumlara yazın. <laughs> Sizce kaç saatimiz kaldı yorumlara yazın.
Hı?
Sıra sende.
Geri giyiyor. Açık kalmış.
Oğlum. Pretty little baby.
Çıtırdı galiba.
Ben de.
Bu kadar.
Ya.
Kesme diye boş.
Kesmeyeceğim, direkt böyle koyacağım.
Kalkacağım sanıyor ki.
Ben yapmış şöyle birinin üzerine oturdum.
Bekle.
Baby. <coughs> Pardon.
Ya ne kadar yalancı ya. 5 dakikada izliyorum yani.
Kadrajımı kapıyorsun.
Kanka söylemiyorsun ama yani.
Poponuzu çekmemek için üstümde... Hayır ya.
Kanka baban izlemiş mi bu arada?
Sor. <laughs> Sor bakayım.
Alamıyorum.
Çocuk ağlıyor.
Herkes.
Göz farıma bakın.
Nerene?
Nereme? Bak.
İkiye bekliyoruz. Bu da ben.
Bu da sen.
Şunu 05'e çekmeyi bırakacak mısın?
Karakter.
Yeni karakter dedi sana.
Yeni karakter. Yeni kanka.
Kanalımız için.
Ha, yeni karakter, yeni kanka anladım.
Var.
Götünü al.
Pardon, çok özür dilerim.
Emre var ya, geçebilir lan. Serdar'la.
Pazar günü şey yap.
Nereden çıkardın?
Hı?
Bitti.
Sosyal medyaya artık el atmam gerekiyor. Evet.
Evet değil mi? Onu
Kanka evet.
Çok tatlı oldu bu arada.
Ve şort
350 liraymış.
Evet. Şimdi ayağım
Evet.
Etek. İkizimizden böyle bir şey çıksın keşke. Alıyoruz kanka. Ay şuna bak. Şuradaki şeyler güzel. Gerçekten.
Video. Are you serious? Söylemedim ama. Benlik tam. Çok güzel istiyorum.
Başta şey sandım.
Ben de telefon sandım.
Telefon sandım. Şuna da Are you serious desin aynı şuna da Are you serious?
O da onun için.
Çok düz ama.
Bu. Bu.
Ama benim sevdiğim yeşil gerçekten böyle yeşil. Siz sabah cırtlak bir yeşil gösterdiniz, kalbim kırıldı yani.
Bunlar benim rüyalarıma giriyordu. Benim dördüncü sınıfta resim hocam bana.
Halı mı? Halı halı.
Zaten.
Dokunma halı.
Öyle.
Ankara sokaklarında.
Kanka hep şey oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Yok kimse arkadaşlar.
Alperen'in vlog. Herkes bize bakıyor. Merhaba. Okey mi? Hiçbir şey yok.
Evet.
Kopuyor muyuz gençler?
Yeni karakter 2.
Yeni karakter. Nazlı.
Nazlı.
Gel.
Başardın Nazlı, başardın.
Evet.
<laughs> Bununla, ablanla.
Babama selam söyle.
Evet babam o çok komikti. Babama da selam söyle.
Baban.
Anne sana da anne.
Ya kay. Oha ben.
Sana, bu arada cidden sana çok benziyor diye aldım.
Gerçekten benziyor.
Biz bunu canlı görmeye gitmedik mi?
Bu Antep'te.
Maraş'ta, sanki yok Antep'e gitmedik. Maraş'ta.
Bu kadar mıydı tepki Eylül?
Oha!
That's me girl. Ay niye yakınlaşmıyor?
<laughs> Yalan söyledim. Hayır aşkım o değil.
Umarım o değildir.
O değil.
Umarım. Americano'ya benziyor ama.
Aynen. Bence de.
Kanka lütfen bir şey olmaz.
Ama
Ama bol bilek. Ama bol bilek ama.
Evet, biraz panik atak geçiriyorsun Ayşe.
Yanlış bir şey sipariş ettik.
Bize geliyor.
Kanka ne olur hayır ya. Kanka soralım mı? Bir tanesi. Evet. Allah aşkına içemem.
Yenge pes verdik.
Kanka ne olur.
Bekleyin ya, belki bize gelmeyecek. Şurada U dönüş yapıyorum.
Ne bize gelirse?
Şöyle gidiyor. Bence.
Abi çok komik duruyorsunuz. Allah'ım yarabbim. Geliyor harbiden bize geliyor. Vallahi işte bize kanka vallahi bize geliyor.
Belki adı şeydir.
Belki hepsi koymuşlardır içine.
Geliyor.
<laughs> Kanka bize.
<laughs>
Bizim kanka. Kahve benim.
Çocuk şeker atları.
Benim Amerikano bu. Allah kahretsin.
Allah kahretsin.
Bakalım bir. Şurup koymamışlar. Nereye bakayım?
Onu
Ayşe sen bunu içemezsin. Yemin ederim içemezsin.
Yemin ederim içemezsin sen bunu.
Şeker at kanka.
İç.
Kanka bu içtiğimizden de kötü.
Allah aşkına bir içsenize.
Kanka düzelir düzelir. Hayır hayır.
Şeker. Ama 5 tane falan.
Düzelir. Saçmalamayın düzelir.
Ağzını kırayım ya.
5 tane. Bu ne? Ağzımız tatlansın diye lokum koymuş. Allah belanı.
Kanka.
Ay bu senin lokumun, özür dilerim.
Kurabiye kanka. Kanka hayır iyi sakın. Lokum değil bu oğlum bir şey. Kurabiye.
Hayır senin lokumun. Kurabiye mi?
Ben gitmek.
Kurabiye. Ha lokuma ben. Ayşe at şekerleri at. Ayşe 5 tane falan. Kanka farklı açık ol.
Abla eksik
Ya ben öyle bir şey sandım. Hepsinin öylekiler
Ben
Hayır kanka.
yazıyor.
sandım.
Virgül görünce ben anladım da sorması gerekmiyor mu eğer öyle bir şey olsa?
Aa, bilmiyorum.
Allah bilekten anlamamız lazım.
Hayır aldım. Yeter.
Hayır. O kadar dağılmamış bu sefer.
Duruyor. Az önce böyle bir tık
Hangisi? Bu mu öbür mü?
Ben bunu atacağım.
Hangisi?
Bu değil mi zaten?
Bu. Evet. Şimdi hemen yarımımızı yapıp.
Evet, kameraya da alalım.
<laughs> Puan.
Evet arkadaşlar, bugün çok eğlendik. Ayşe'ye teşekkür ediyoruz. 9 oldu. Bir puan da sıcak olduğu için kırdım.
Sen kaç veriyorsun? Eylül. Ya Eylül. O kadar kötü değildi.
Eylül Hanım, Eylül Hanım. Allah. Rukiye'ye döndü, Rukiye'ye döndü, Rukiye'ye döndü.
Öyle yap. <laughs> Öyle yap.
10.
Teşekkür ederim. Kanka gezdirdim Ankara'yı, kaç puanım?
Bana mı gezdin? Ben zaten her zaman.
Bu kadardı arkadaşlar.
Evet, Ayşe.
Yani övünmek gibi olsun ama ben yaptım işimi ve
Okey.
Bütün her şey duymuyor, hepsini alt yazacağız bize.
Sus.
bu kadar sinirli bakmana gerek var mıydı?
Güleyim hadi biraz.
Pijaması.
Aa, bu şarkıyı biliyorum.
Biraz çalamıyor galiba.
Evet ya.
Görmüyorum çünkü.
Telefonum.
Biraz relax. Sanatçı sinirli.
Bak gözümde daha vibesal duruyor. Orada çok parlak.
Evet ya. Çünkü ben alayım
Kanka bu çok...
Durmadığına eminim bu arada.
Kanka durmuş demek ki biz çok dalmışız.
Kanka biz ne konuştuk o kadar?
Hasret falan diyorum.
Bilmiyorum.
Ne kalmış olabiliriz?
Hayır durmadım.
Ama eminim çünkü çok hızlı gitti.
Kanka saçma.
Olur. Yemesin, yemesin, yemesin.
Evet.
Ayakkabısını değiştiriyor, asker değiştirme geliyor. Tamam. Evet.
Biraz çeksene. Çok kötü çekme.
O yüzden yapıyorum.
Bir dakika utandım. Çekiyor bizi. Ya çekiyor. Sen de onu çek. Gerçekten bizi çekiyor kanka. Şu sağ tarafta bir abimiz bizi çekiyor. Çekiyor mu? Bak. Evet.
Yok ya. Bence belki
Ne? Vlogger bu arada. Anlamıyorum ki konuşmuş.
Vlogger diyor.
Bizi niye çekiyor?
Şimdi ön çekiyor.
Bizi bekliyor.
Ya ben niye onları çekeyim ya?
Gözümü kırpayım.
Oo.
Evet, onları alıyoruz.
Bunu bırakayım mı?
Bakın. Hadi koşun.
Koysana.
Ya koşun.
Ne? Onun saçını ben senin. Kanka kafanı öne yanına al.
Kanka ne yapmam bekliyor?
Sıcaksın Aşık olmuş, çeksene. She came up to my knees, begging, baby, would you please do the things you said you do to me, to me. Oh, would you kiss me on the mouth?
Bana öyle
Bakma.
Yok mu? Benim uydurmam.
İkimize karşı bu dünya bizi
Buraymış demek ki. Bunu bu kadar.
Bana öyle yaklaşma, bana öyle dokunma. İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar. Bu hayatta bizi böyle yakınmazsan.
Neyi de yapamıyorum.
Almira tuvaleti tıkamış. Almira git tuvaletimizi temizle.
Kanka gidip bakabilir miyiz o durumda?
Kanka önden.
Bu arada.
Ne oldu?
Geri zekalı parayı alınca zaten aldım parayı deyip kartı içine bırakmış. O banka ATM almış götürmüş yani.
Salak. Üzülme.
Ben de istiyorum.
Bunlar hallolur. Küçük sıkıntılar bunlar.
Anı kanka.
Anı. Değil mi kanka anı?
Ağlayacak şimdi. Güldü ondan.
Otobüsümüz bozuldu.
Evet arkadaşlar.
Allah.
<laughs> Trene gidiyoruz.
Ne kızı ya.
Ayşe Hanım iki katı gidiyor geldiğini.
Bakın.
Mutlu musun?
Bunlar yoktu mesela. Yani bu tamamen bir fazlalık. Ayşe'nin ailesi sağ olsun. Zorla götürdü.
Evet, 10 üzerinden bugüne kadar kaç veriyoruz?
Bugüne kadar.
Evet.
8,5 demiştim, ben de 8,5 diyorum.
Ayşe Hanım siz?
O da olmadığımdan.
10. Ben 10 veriyorum.
Ben de 9 veriyorum. Ben 9 veriyorum çünkü başıma <laughs> gelmeye kalmadı. O yüzden.
Kanka sen 9 iyi yani veriyorsun.
Hı?
Flash aç.